iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru Hello Neighbor iki piyasaya sürüldü. Oyun piyasaya sürülmeden önce yapay zekasının mükemmel olduğu ve hikayesinin efsane olacağı söylendi. Fakat oyun ilk oyundan bile berbattı. Peki bunun sebebi neydi? Arkanıza yaslanın ve ben de anlatmaya başlayayım. Az önce göstermiş olduğum bu sitenin olayı neydi? Hello Guest Prototip indirme linki tabii ki de. Hello Guest prototipi mi? Hello Guest ne lan? Hello Guest, Altın Elma Luna Parkı'nda vandallara karşı koyduğumuz ve bu sırada da gizemli yerde dolaştığımız bir oyundur. Tabii ki bu oyunun da bir hikayesi var.
Ama bu bir başka videonun konusu.
yirmi üç Temmuz iki bin yirmi yılı. Hello Guest iptal edildi ve Hello Neighbor ikinin ilk alfası piyasaya sürüldü. Oyun normal Hello Neighbor bir gibiydi fakat komşunun evinde Guest var. Ve üç ay sonra Hello Neighbor iki Alpha bir buçuk yayınlandı. Şimdi gelelim fanların en heyecanlı olduğu yere. Hello Neighbor iki Alpha iki. İşte bu dönemde yapay zekanın efsane olacağı söylendi. Tam her şey tıkırında giderken oyunun baş yapımcısı ekipten ayrıldı. Bu sebepten dolayı Hello Neighbor iki Alpha iki asla yayınlanmadı ve Alexus ekibin başına geçti. Bundan sonra ise Hello Neighbor ikinin çöküşü başlamış oldu. Oyuna yeni ne eklendi dersiniz? Bir açık dünya oyunu mu? Hayır. Altın Elma Luna Park mı? Hayır. Guest mi? O da hayır.
Eee, oyun nasıl gelişti o zaman?
Gelişmedi. Adamlar test için kullandıkları haritayı full oyunda kullandılar oğlum. Maalesef rezillik burada da bitmiyor. Tiny Build'in C E O'su olan Alex Nichipornik animasyon serisi için de uğraştı aynı zamanda. E ona yetiş buna yetiş derken Hello Neighbor iki battı sonunda.